Dilimde sabah keyfiyle yeni bir umut türküsü. Kar yağmış dağlara bozulmamış ütüsü. Rahman atlar gibi ırgalanan gökyüzü. Gözlerimi kamaştırsa da geleceğim sana. Şimdilik bağlayıcı bir takvim sorma bana. Ihamurlar çiçek açtığı zaman. Ay şafağa yakın bir bum gibi elimeden Dağlar sivilendikleri yerde çürümeden, Bebekler hayta hayta yürümeden, Geleceğim diyorum, geleceğim sana. Ne olur kesin bir takvim sorma bana, Ihamurlar çiçek açtığı zaman. Beklesen de olur, beklemesen de, Ben bir gök kurusum sırmalı kesende gecesi uzun süren karlar buzlar ülkesinde hangi ses yürekten çağırırsa beni sana geleceğim diyorum takvim sorma bana ıhlamurlar çiçek açtığı zaman bu şiir böyle doğarken dost elin elimdeydi sen bir zümrüdü ankaydın elim tüylerine değdi sevda duvarını açtın, sendeki bu tılsım neydi? Başka bir gezegende de olsan dönüşüm hep sana. Kesin bir gün belirtemem. Ne olur takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman.